Nesi oluyorsunuz? Korumasıyım.
Bir Zamanlar İstanbul yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Bir Zamanlar İstanbul hak ettiği değeri alsın ve kesinlikle final olmasın diyorsanız beğeni tuşuna basın, sayımızı görelim. Erkenden final yapan diziler arttı, umarız bu dizi erkenden final yapmaz. Ali ve Seher ilişkisi zor zamanlardan geçiyor. Ali kısa süre içerisinde Seher'in hayatını kurtaracak ve resmen onun kahramanı olmuş olacak. Seher'in babasından da teşekkür gelecek ama kızımla görüşme diyecek. Ali'nin yaptığı kahramanlıklar Seher'i büyük ölçüde etkileyecek ve ona bağlanmasını sağlayacak. Seher aşık olduğundan tamamen emin olacak ve ikili arasında ilk yakınlaşma ise iki bölüm içinde gerçekleşecek. Ali artık resmen düşmanlarının başına büyük ölçüde bela olacak. Herkes Ali'yi resmen konuşmaya başlayacak. Seher'in arkadaşları da Ali'ye büyük ölçüde hayran olacaklar. Seher Ali arasında kıskançlık sahneleri de tabii ki de olacak. Seher Ali çifti diziye damga vuracak, bu çift çok yakışacak. Bir Zamanlar İstanbul hakkında doğru haberler almak istiyorsanız bence kanalımıza abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmazsınız. Bir deneyin derim. Bir Zamanlar İstanbul'da en sevdiğiniz karakter kim, yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdilik Bir Zamanlar İstanbul analiz anlatım videomuz buraya kadardı.